Bak mama, hafta sonu kardeşimi kar tatiline götüreceğim.
Niko.
Yap.
Niko geldi annemler.
Tamam, bak her şeyi bana bırak, ben anlatırım.
Olmaz. Sen şimdi çok uzun uzun anlatırsın. Ben anlatacağım. Tamam.
Hem ben bayağı bir gerilmeye başladım.
Niye geriliyorsun Marikacığım? Uygun bir dille anlatırız çocuklara. Ne var bunda?
Ama siz bana yardım edeceksiniz.
Gayet tabii, gayet tabii. Buyurun.
Hadi bakalım. Çocuklar, biz geldik.
Anneciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Gel Cici Baba gel.
Bilir misiniz ki bizim sizinle konuşmak istediğimiz bir konu var.
<laughs> Tesadüfe bak. Bizim de size söyleyeceklerimiz var mama.
Ama önce ben söyleyeceğim. Şimdi bilirsiniz biz böyle özel günlerimizi hep birlikte kutladık. Doğum günlerini, bayramları, yılbaşlarını hep beraber kutladık. Öyle değil mi?
Evet, hep öyle oldu ama...
Ama artık büyüdünüz. Öyle değil mi?
Evet mama, kocaman olduk. Baksana sakalları bembeyaz. Yani biz de tam onu diyecektik yani.
Ama tabii siz hala benim bebeklerimsiniz. O yüzden doğum günümü sizlerle kutlayacağım. Ay.
Ne yapacağız şimdi Niko? Ay tutturdu yine beraber kutlayalım diye. Vallahi bak bu tatile gitmezsen benim içimde kalır. Sen bir şey yap Allah aşkına ya.
Evet, mama çok üzülecek. Ama yani bilmiyorum nasıl söyleyeceğiz.
Söylemeliyiz Niko. Söylemeliyiz.
Ya Marika, nereden çıktı bu laflar şimdi böyle? Hani çocuklara baş başa Paris'e gideceğimizi söyleyecektik. Ne oluyor şimdi? Lafa nereden girdiniz, nereden bağladınız? Ne demek bu durup dururken ben sizden ayrı yaş günü kutlayamam falan lafları? Nereden çıktı bunlar?
Ne bileyim Cevdet Bey'im işte. Birdenbire bebeklikleri geldi gözümün önüne. Söyleyemedim.
Tamam tamam. Şimdi gelsinler de konuşalım.
Anne biz bir şey konuşmak istiyoruz. Ama ne olur duygusala bağlama olur mu ha?
Ah anladım re. Ay siz bana sürpriz doğum günü partisi hazırladınız. Ama yapmayın çocuklar. Ağlatacaksınız beni.
Mama yok, hayır öyle değil.
Daha büyük bir organizasyon hazırladınız. Yapmayın böyle.
Yok, hazırlamadık. Yapmadık.
Yapmayın tabii. Yapmayın çocuğum. Biz eskiden olduğu gibi yine hep birlikte kutlayalım doğum günümü ha?
<laughs> Bak, ben artık dayanamıyorum, anlatacağım. Cici Baba, Mama, biz hafta sonu kar tatiline gidiyoruz. Bakın bana radyoda bir yarışmadan tatil çıktı. Rica ediyorum mama. Şu senin doğum gününü döndükten sonra kutlayalım ha, ne dersin?
Aşk olsun çocuklar. Yani neden böyle bir şey yaptınız? Siz mamanızı sevmiyor musunuz?
Mama.
Marika Hanım, ya hani çocuklara Paris'e gideceğimizi söyleyecektik birlikte?
Ne? Paris'e mi? Anne Paris'e mi gidiyorsunuz?
Aşk olsun Bahar. Yani siz kar tatiline gitmeyi biliyorsunuz ama bizim Paris gezimiz size çok geldi, öyle mi?
Çocuklar, şimdi çok güzel, tamam. Siz kar tatiline gidiyorsunuz. Biz Paris'e baş başa tatile dönünce doğum gününü hep birlikte kutluyoruz. Sadece biz değil, bütün mahalle birlikte.
<laughs> İşte benim cici babam. Harika bir plan bu.
Vallahi bayıldım yani. <laughs>
Tamam mı Marika Hanım?
Bayılırsın tabii.
Ha?
Tamam Cevdet Beyciğim, anlaştık anlaştık.
Bahar karbotlarını ayarlayalım hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.